Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Üç büyüklerin transfer gündemiyle karşınızdayız. Öncelikle Beşiktaş ile başlıyoruz. Siyah beyazlarda Sergen Yalçın durumu netlik kazanıyor. Başkan Çebi ile Sergen Yalçın sözleşme konusunu çözüme kavuşturmak için bir araya gelecek. Anlaşma sağlanması halinde Sergen Yalçın Beşiktaş ile bir yıllık yeni kontrat imzalayacak. İddiaya göre yapılan son görüşmede kırk sekiz yaşındaki çalıştırıcının bir yıllık kontrat imzalamayı kabul ettiği konuşulan konular arasında yer alırken aradaki farkın beş milyon T L olduğu bilgisine ulaşıldı. Her iki taraf da tekrar görüşmek üzere toplantıdan ayrıldı. Diğer yandan transfer çalışmaları devam ederken siyah beyazların gündemine yıldız isim geldi. Manchester United, Arsenal ve İngiltere milli takım formaları giyen otuz yaşındaki Danny Welbeck geçen sezon Brighton'da oynadığı yirmi dört maçta altı gol üç asist yapmıştı. İngiliz yıldızın transferi haftaya netleşebilir. Siyah beyazlar geçen sezonu Brighton'da geçiren Welbeck'i transfer etmek için çalışmalara başladı. Beşiktaş kulübü dış transfer sorumlusu Erdal Torunoğulları Brighton ile kontratı sona eren otuz yaşındaki futbolcu ile görüşerek teklifini sundu. Öneriye sıcak baktığı ancak konuyu yakınlarıyla görüşmesi gerektiğini bildiren Welbeck cevap vermek için bir hafta süre istedi. Manchester United altyapısından yetişen Welbeck, Preston ve Sunderland'de kiralık oynadıktan sonra A takıma çıkmıştı. iki bin on dörtte yirmi milyon euroya Arsenal'a satılan Welbeck, iki bin on dokuzda Watford'a, iki bin yirmide ise Brighton'a geçmişti. İngiltere milli takım formasıyla kırk iki milli maçta on altı gol atan Welbeck geçen sezon Brighton'da yirmi dört karşılaşmada altı gol ve üç asist üretti. Öte yandan siyah beyazların gündemindeki on numaranın İspanya'dan Sergi Darder olduğu iddia edildi. Espanyol'da forma giyen yirmi yedi yaşındaki futbolcu için teklif yaptı Beşiktaş. Hatta Ljajic'in elden çıkarılması halinde Espanyol'a beş milyon euro civarı bir rakam önereceği dile getiriliyor. Ayrıca bir seksen boyundaki futbolcuya teknik direktör Yalçın'ın da onay verdiği iddialar arasında. Orta saha transferi için acele etmek istemeyen siyah beyaz yönetim piyasa değeri altı milyon euro olan Sergi Darder'de sonuç alamaması durumda diğer adaylara yönelebilir. Tecrübeli orta saha oyuncusu geride bıraktığımız sezon La Liga ikide mücadele eden Espanyol ile kırk bir maçta altı gol ve üç asistlik performans sergiledi. Daha önce Malaga ve Lyon'da forma giyen Darder kulüp kariyerinde üç yüz dört resmi maçta forma giyerken yirmi altı gol ve yirmi iki asist üretti. İspanya A milli takımına hiç davet almayan oyuncu U yirmi birde ise dört karşılaşmada forma giydi. Geçelim Fenerbahçe gündemine. Fenerbahçe'de başkan koç Boşnak Yıldız Dzeko ile her konuda anlaşmaya vardığı iddiası var ortada. Roma ile bir yıl daha kontratı bulunan Edin Dzeko'nun kulübüyle yapılan görüşmelerin olumlu geçtiği gelen bilgiler arasında. Ali Koç yaz tatilini Türkiye'de geçiren otuz beş yaşındaki golcü futbolcu ile İletişime geçti ve yıllık ücret konusunda anlaşma sağladı. Bir yıl daha sözleşmesi bulunan Roma ile yapılacak görüşmelerde son pürüzlerin giderilmesi bekleniyor. Gelecek hafta yapılacak seçimli kongrede Başkan Koç'un dev transferi açıklaması bekleniyor. Dzeko'nun adı Türkiye'ye hiç yabancı değil. Beşiktaş'ta birkaç kez Boşnak forvetle temasa geçmişti. Sarı lacivertlerin yeni transferi Serdar Dursun tatil yaparken denk geldiği Dzeko ile fotoğrafını paylaşıp dört dört ikinin çift forveti esprisini yapmıştı. bir doksan üç boyundaki Boşnak forvet geçen sezon Roma formasıyla kırk iki maçta on dört gol ve dört asistle oynamıştı. Edin Dzeko en parlak kariyerini Manchester City'de iki şampiyonluk ile yaşamıştı. Son olarak Galatasaray gündemine bakıyoruz. Yüksek maliyeti nedeniyle elinden çıkarmak istediği Feghouli'nin yerine West Ham United forması giyen Andriy Yarmolenko'yu gündeme aldı Sarı Kırmızılar. Bir yıl anlaşması kalan Ukraynalı oyuncuyu elden çıkartmak isteyen İngilizler Galatasaray'la temas kurarak görüşmeye hazır olduklarını bildirdi. Seçim sonrası temaslar başlayabilir. seksen dokuz doğumlu Yarmolenko futbola Ukrayna'nın Desna Çernigiv altyapısında başladı. iki bin yedi yılında Dinamo Kiev'e transfer olan iki bin sekizde ise A takıma yükselen yıldız futbolcu Ukrayna ekibinde gösterdiği başarılı performansın ardından iki bin on yedi yılında yirmi beş milyon euro karşılığında Borussia Dortmund'a transfer olmuştu. Bundesliga ekibinde yalnızca tek sezon geçiren Yarmolenko iki bin on sekiz yılında yirmi milyon euro bonservis bedeliyle West Ham United'a gönderildi. Son üç sezondur İngiliz ekibinin formasını terleten otuz bir yaşındaki oyuncu geçtiğimiz sezon çıktığı yirmi dört maçta üç gol ve beş asistlik performans sergilemişti. Evet arkadaşlar, üç büyüklerin transfer gündemine gelen isimleri sizler için derledik. Bir sonraki gündemde görüşmek dileğiyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.